Takıntı adı üzerinde zihnimize takılmış, istemediğimiz halde dönüp dolaşan, varlığından hoşnut olmadığımız, işlevsel de olmayan ama zihnimizden de gönderemediğimiz düşüncelerdir. Takıntıların insanlarda görülme oranı %4 ila 5'tir. Kadınlarda daha fazla görülme eğilimi içerisindedir. Her 100 kişiden 5 kişi hayatının belli bir evresinde takıntılı düşüncelerden ve bunların da yarısına yakını zorlantılı davranışlardan şikayet eder. Takıntılar zihnimizde sürekli olarak düşüncelerin dönüp dolaşması ve bunun bizim yaşam işlevselliğini etkilemesi demektir. Düşünmek bir takıntı değildir. Bir sorunu çözmeye yönelik düşünmek takıntı değildir. Soruna yönelik olmayan, işlevsel olmayan, yaşam kalitemizi artırmayan, sadece zihnimizi meşgul eden ve bizi hayatın içerisindeki sorumluluklarımızdan alıkoyan, işlevselliğimizi olumsuz yönde etkileyen düşüncelerin biz takıntı olarak değerlendiriyoruz. Halk arasında vesvese olarak tanımladığımız şey de takıntının farklı bir versiyonudur. Şimdi eğer düşünce içerikleri rahatsız edici, tiksindirici, utandırıcı, suçlayıcı ise işte buna halk arasında vesvese dediğimiz durum olarak tanımlıyoruz. Şimdi bu takıntılı düşünceler neye yönelik olabilir? Şimdi düşüncelerin olması gerektiğinden daha fazla ve daha yoğun olması ve süreklilik arz etmesi başlı başına bir problemdir. Bir de bu düşüncelerin içeriğinin utandırıcı, suçlayıcı, düşmanca, kişinin kendini değersiz hissetmesine sebebiyet verecek içerikte olması. Bu da neyle, nasıl olur? Hastalıkla ilgili olur. Acaba hasta mıyım, değil miyim? Buna ne diyoruz biz? Hipokondriyak bozukluk diyoruz. Cinsellikle ilgili olabilir. Geçmişte yaşadığı bir şey, şu an yaşıyor olduğu bir şey ya da yaşama ihtimali olan bir şey zihninde sürekli dönüp dolaşıyor ve onu utandırıyor. Hatta kendisinden tiksinmesine sebebiyet veriyor olabilir. Dışkı, idrar, sperm gibi vücut sıvılarına yönelik olabilir. Bununla birlikte düşmanca düşünceler olabilir. Birisine zarar verecek miyim? Acaba farkında olmadan sevdiklerimi incitebilir miyim? Ya da birileri acaba bana zarar verir mi? Gibi düşünceler olabilir. Temizlik, düzen, simetri gibi konularla ilgili olabilir. Acaba yeterince temiz mi? Orada bir şey kaldı mı? Elim yeterince temizlendi mi? Dini konularla ilgili olabilir. Allah'ın varlığıyla ilgili, Kur'an'la ilgili, inanç sistemiyle ilgili. Bununla beraber dini ritüellerle ilgili olabilir. Gusülüm oldu mu? Abdestim oldu mu? Ya da abdestim bozuldu mu?
Bozulmadı mı? Temiz miyim? Cünüp müyüm? Vesaire gibi düşünceler olabilir. Yine aynı şekilde ocağı kapattın mı? Kapıyı kilitledin mi? Ütüyü fişten çektin mi? Gibi kuşku temelli takıntılarda yine o takıntılı düşünceler, obsesyon olarak tanımladığımız gruba dahildir. Şimdi takıntılar yapışkandır. Takıntılar bir tür baş etme mekanizmasıdır. Takıntı bozukluğu temelinde bir kaygı bozukluğu rahatsızlığıdır. Kaygıların nesnesi yoktur. Yani kaygı yaygındır ve herhangi bir şeyden dolayı kaynaklanmaz çoğunlukla. Dolayısıyla beyin kaygıyla nasıl baş edeceğini bilemez. Ve bunu daha baş edilebilir bir hale dönüştürmek için onu bir nesneye yönlendirir. Mesela temizliği kafaya takar kişi. Böylelikle o yaygın olan, baş etmekte güçlük çektiği kaygı duygusuyla onu bir nesneye yönelterek daha baş edebilir hale getirir. Ne yaparsın? Temizlersin. Dört dörtlük pırıl pırıl yaparsın ve bu şekilde o kaygı duygusundan kurtulursun. Ama çoğunlukla öyle olmuyor. Şeytan detayda gizlidir dedikleri gibi temizliğin sonu gelmiyor. Santimetrik, milimetrik temizlikler yapmaya başlıyorsun ve kafanda sürekli olarak olmadı, olmadı, biraz daha, biraz daha, biraz daha ve tabiri caizse bir anaforun içerisine çekiliyorsun. Ve bir müddet sonra beyin kendisini rahatlatmak için kurmuş olduğu bu savunma mekanizmasının içine hapsoluyor ve onun kurbanı haline geliyor. Onlara takma kafanı, boş ver, ya temiz oldu burası, daha uğraşma, abdestin oldu, gusülün oldu, hadi çık vesaire demek, hariçten gazel okumak demektir. Aradığınız kişiye ulaşılamıyor o esnada. Kişi zaten abdestim oldu mu olmadı mı diye bakmıyor. Abdest alırken ilmihal kitaplarında yazan o kuralları dikkate almıyor. O bizim tatmin olarak, huzur olarak, sükun olarak tanımladığımız o duyguyu yakalamaya çalışıyor. Ne zaman o duygu içinde oluşursa işte o zaman abdestim oldu diyor. Tamam da ilmihal kitaplarında öyle yazmıyor ki. İlmihal kitaplarında hiç kuru yer kalmayacak şekilde o azayı yıkamak yeterlidir diyor. Ama o kişi bunu dikkate almıyor esnada. O kişi esasında o abdesti tekrarlarken ya da temizliği tekrarlarken ya da o kontrolü tekrarlarken içinde oluşacak huzur duygusunu referans alıyor. Diğer bir deyişle kaygı duygusundan kurtulmaya çalışıyor burada.
Ve kaygı duygusundan kurtulana kadar o hareketi tekrarlıyor. 7 defa, 10 defa, 12 defa, dakikalarca, hatta bazen saatlerce o davranış kalıbının, o kendince oluşturduğu ritüelin içerisine hapsolabiliyor. Bu tedavi edilmesi gereken bir hastalık. Kişi tek başına herhangi bir tedavi almaksızın bu takıntılı düşünceler ve eşlik eden zorlantılı davranışlarla baş edemez. Çünkü bu bir hastalık. Hem de psikolojik rahatsızlıklar içerisinde bayağı dirençli, kronikleşme eğilimi gösteren yorucu ve yıpratıcı bir hastalık. Burada çoğunlukla bir ilaç tedavisi gerekli olabiliyor. Çünkü başvuran hastalar akut bir şekilde, hani bir şeyin içerisinde saplandıkları, bir düşünce kalıbının içerisinde saplandıkları ya da bir davranış kalıbının içerisinde saplandıkları halde geliyor. Ve bu psikoterapi almalarına olanak vermiyor ne yazık ki. Kişi şimdi ve burada da değil. Kişi, aradığınız kişiye ulaşılamıyor. Kapsama alanı dışında. Dolayısıyla böyle akut bir durumda, alevli bir şekilde gelen danışanlarımızı öncelikli olarak bir ilaç tedavisine yönlendiriyoruz. Biraz sakinlemeleri ve psikoterapiye uygun hale gelmeleri açısından. Fakat tek başına ilaç da yeterli değil. Ondan sonra kesinlikle bunun psikoterapiyle desteklenmesi gerekiyor. Orada da genellikle bu tarz kişilikler, yani kaygı bozukluğu yaşayan kişilikler infantil, immatür diye tanımladığımız çocuksu kişiliklerdir. Yetişkinlik haline erişememiş kişilerdir. Dolayısıyla çocuksu kişilerle sağlıklı bir psikoterapide söz konusu olamaz. O kendi ritüellerini, kendi gerçekliğini dayatıyor. Ama kendi gerçekliği esasında var olan dünyanın gerçekliğinden kopuk, uzak. Dolayısıyla onu bir yetişkinlik dediğimiz o yaşının getirdiği olgunluğa, o erişkinliğe eriştirmemiz gerekiyor. Bir OKB tedavisi gerçek anlamda ancak o zaman başlar. Yoksa seni de kendi gerçekliğin içerisine çeker, seni de tabiri caizse o kurduğu fantazi dünyasının ve o oyunun bir parçası haline getirir. İşte o yetişkinlik halini elde ettiğinde, yakaladığında gerçek anlamda OKB kalıcı bir şekilde çözülebilir hale geliyor. Zorlu bir süreç ama tedavisi mümkün bir rahatsızlık.